Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Bu videoyu paylaşıyorsam şu anda artık akşam olmuştur ve biz bu bilgiyi gündüz saatlerinde paylaşıyoruz. Şimdi herkesin merakla beklediği başvurular ve başvuru şartları, hangi özel niteliklerden adaylar başvuru yapmaya hakları olacak? Bu gibi sorular geldi elimize arkadaşlar. Şimdi sizlere en ince ayrıntısına kadar bu bilgiyi veriyoruz arkadaşlar. Jandarma bekçi alımında genel başvuru şartları neler? Hangi aday hangi özel niteliklerini taşırsa jandarma bekçi alımına, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bekçi alımına başvuru yapabilecek. Evet arkadaşlar, öncelikle videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Kimler başvuru yapabilecek? Adayların en çok merak ettiği konulardan birisi başvuru şartları. Bu kapsamda bekçi alımları en az, en az lise mezunu adayların içerisinden yapılacak. Ayrıca adaylardan genel ve özel nitelikler talep edilecek. Genel başvuru şartları nelerdir? Adaylardan genel olarak ilk olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, kötü şöhretli olmamak, memuriyeti engeli olmamak, silah taşımasına engel, herhangi bir hukuki sorun olmamak, herhangi bir siyasi partiliğine üyesi olmamak. Özel başvuru şartları nelerdir? İşte herkesin merak ettiği bu. En az lise dengi, en az lise veya dengi okuluna mezun olmak, en az 167 santim boyunda olmak, beden kitle indeksi 18 ile 27 arası olmak, 18 yaşını tamamladıktan sonra yapılan yaş düzenlemesinden sonra düzeltilen önceki yaş dikkate alınarak bu başvuru yapılacak. Başladığı tarih itibariyle bu şekilde olacak. Yani şunu anlatıyor. Diyelim ki bir kardeşimizin yaşı 17. Bu kardeşimiz 18 yaşını mahkemeye dava açmış, yaşını büyütmüş ama başvuru şartlarında bu 17 yaş olarak belirlenecek arkadaşlar. Askerlik ödevini bitirmiş olmak. Arkadaşlar en az 6 ay boyunca artık jandarma teşkilatlarında, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, kara, hava, deniz bu gibi ordularda 6 ay boyunca askerliğini, vatani görevini yapmış olmak. Askerlik zorunluluğu var arkadaşlar. Emniyet Teşkilatı'nın sağlık şartlarını yerine getirmek arkadaşlar. Yani Emniyet Teşkilatı'nın yapmış olduğu ön sağlık, ondan sonra sağlık raporu alırken bir takım bölümlerden geçiyorsunuz. Bu bölümlerden başarılı bir şekilde hepsinden geçmeniz lazım arkadaşlar. Önce ön sağlık. Ön sağlıkta arkadaşlar vücudun dış yüzeyinde oluşan yanık, izik, çizik, dövme gibi eylemler, şaşlık, ondan sonra kekemelik, görüntü bozukluğu, Omuz çöküklüğü, kaburga çöküklüğü, yani 5 metreden eşkal belirleyici olup olmamak, bu gibi ön sağlıkta bu gibi dikkate alınacak özellikleri adaylardan bakılıyor arkadaşlar detaylı bir şekilde. Ön sağlığı yerine getirdiğin zaman öncelikle fiziki yeterlilik testine tabi tutuluyorsunuz. Parkurlar arkadaşlar, POMEM'in parkurları gibi en fazla arkadaşlar en az saniyede bitirmeniz gerekiyor. Yani bu 32-33 saniye arasında bitirmiş olmanız gerekiyor dereceye girmeniz için. Ondan sonra sözlü mülakatına davet ediyorsunuz. Oradan artık nasip kısmet neyse onu göreceksiniz değerli kardeşlerim. Umarım sizlere istediğiniz bilgiyi verebilmişimdir arkadaşlar. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.